Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün malware adlı konuyu inceleme altına alacağız. Malware yani kötücül yazılım nedir, nasıl bulaşır, nasıl önlenir gibi konulara başvurmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Şimdi malware dediğim gibi kötücül yazılımdır. Aslında bir virüslü yazılımdır. Genellikle bizden bilgi toplar. Bir grup içinde yer alır ya da internet üzerinden kontrol edilir. Bizlere reklam gösterir, sistemimizi kilitler ve ya da bazı dosyaları siler. Şimdi genellikle bilgi toplar kısmı şeydir. Keystrokes dedikleri daha doğrusu bizim klavyemizde herhangi bir şifremi yazdığımız zaman bir virüs yüklerler. Bu virüsle şifremi yazdığımız zaman direkt klavyemizi takip eder. Bir grup içinde yer alır, internet üzerinden kontrol edilir ne demek? RAT dediğimiz yani Remote Access Trojan adlı bir virüs tipi vardır. Malware tipi vardır. Bu daha çok dışarıdan kontrol eder. Bizlere reklam gösterir kısmı adware adlı virüs tipi içinde yer alır. Mesela herhangi bir siteyi ziyaret ederiz. Bizlere durmadan bir reklam gösterir. Sistemimizi kilitler veya bazı dosyaları siler anlamı şuraya koyacağım aslında. Ransomware adlı konudan gelmektedir veya crypto malware'den. Dediğim gibi bunlar kötücül yazılımdır. Bunların bazı tipleri vardır, virüs gibi. Kısaca bilgi vermek gerekirse aslında ben bunları oynatma listemde yer vereceğim daha sonradan. Mesela virüs daha çok sistemdeki bazı dosyalarımızı siler ya da dizayn eder. Kripto malware, kripto kötücül yazılımı daha çok sistemimizdeki dosyaları şifreleyip bunları cash karşılığı açmamızı isterler. Yani açtırmaya çalışırız daha doğrusu. Ransomware de aynı şekilde ama bunun karşılığında Bitcoin isterler. Worm dedikleri solucan yani daha çok internette yayılır. Adware aslında bize daha çok reklam gösterir. Spyware dedikleri kameramızdan izleyebilirler ya da bizi browserımızdan takip edebilirler. Botnet de Trojan'la birlikte çalışır aslında. Öte yandan peki bunlar nasıl bulaşır diye bir konuya denk geleceğim. Genellikle hepsi birlikte çalışıyor. Mesela botnet dediğim gibi Trojan'la birlikte çalışıyor. Ya da sistemimize zayıflık bulup bunu direkt işte dosyalarımızı kilitliyorlar ya da direkt bize malware yüklüyorlar. Daha sonracığıma malware yüklerler internet üzerinden, bu da uzaktan kontrol içerir. Daha önceden bahsettiğim gibi RAT vardır. Remote Access Trojan. Öte yandan bilgisayarımız biz istemeden program çalışır. Background'ımızda herhangi bir program çalışabilir. Bizlere pop-up gösterir. Yani istemeden bir şeyi açar otomatikmen. Drive-by download'da mesela Herhangi bir web sitesine gireriz, direkt otomatikmen bir şey indirir. Peki bunlar nasıl önlenir? Bunları önlemenin ilk yolu backup'tır. Her ne olursa olsun backup yapmamız gerekiyor. Öte yandan antivirüs programları kullanmak. Bunların orijinal olması daha iyi olur aslında. Bilgisayarımızı veya programlarımızı update etmek, kesinlikle update etmek yani patch yapmamız gerekiyor aslında. Mesela operating sistemimiz, bilgisayarımız aslında kötü bir versiyon kullanıyordur ya da eski bir versiyon. Bunları kesinlikle update etmemiz gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.